Hepinize selam gençler. Ben de Cihan. Bugün manken kız yayıncıyla aşiret çocuğunu trolleyeceğiz.
Özgür gelecek buraya. Ona evinde hissettireceğim.
Ne oluyor?
Ciğerci.
Arkadaşlar ne oluyor gerçekten?
İlerleyen saatlerde de
Oh.
Abi niye buraya geliyorsun sen?
Ulan nasıl vuramadım? Ya Ayşe bu adamda bir şey yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum.
düğün yapacak olsaydın nasıl düğün yapmak isterdin?
Bu arada
Adam böyle yumruğu kodumu oturuyor yani.
Bu arada Özgür abi.
Ha koyayım sana söyle.
Özgür gel kapıştıralım lan.
Ayak o da fena değil. kırk iki numara.
Benim de kırk yedi numara.
Oha!
Ayağı büyük olanınki küçük olur Ahmet o. <laughs> Kazanan Ayşe onundur.
<laughs>
Gençler çok kısa bölüyorum. Açıklamada ve yorumlar kısmında bulunan yedek kanalımı yani Cihan Va'yı takip edip son videoma The Cihan'dan geldik yazan herkesin yorumunu kalpliyorum. Lütfen takipleyelim. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız.
Evet babalar, hepiniz hoş geldiniz. Cihan abiniz bugün yine troll yapıyor ama bir farkla. Aşiret adamından tut mankenine kadar var bugün arkadaşlar. Mükemmel bir şey bizleri bekliyor bugün. Abi inşallah arkadaşımız gelir. Umarım gelir. Çok samimi böyle hani tam böyle bizim gibi bir adam. Ama bugün trolle kendisinin. Neyse bugün sürpriz bir konuğumuz var. Kendisi manken. Gençler bu kıyamı da unutmayın. Vallahi mankenle getiriyoruz videoya. Bir dakika hemen. Alo.
Alo.
Manken hanım hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Heyecanlandım ya. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Bugün yine cincik gibi olmuşsun ha.
Tabii tabii konsepti özel dedim şimdi. Bir hazırlanalım.
Her ne kadar güzel de olsan geceleri gizli gizli osturuyor mu osturmuyor mu bunu? Çok pardon.
Osuruyorum bu arada.
Bu arada Peren arkadaşı hiç görmedi, bilmiyor. Sadece bir içerik üreteceğiz. Buyur gel şöyle şöyle dedi. Peren'im aşiret adamı bir kardeşimiz var.
Tamam.
Bugün seninle beraber onu trolleyeceğiz. Ama senden bir ricam var. Şimdi biz adamla tanışacağız edeceğiz ya. Ondan sonra ben diyeceğim ki arkadaşım var seni çok beğenmiş falan. O arkadaş da sensin ha. Bugün bize yar olmuyor. Yazdım bunu bir kenara.
Birine yar olsaydım şu an zaten evli olurdum da.
Senin yaş kaçtı bu arada?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz aynen, sen evde kalmışsın ya. Bu saatten sonra biraz zor. <laughs> Bu arkadaşa biraz böyle hafiften bir iltifatlar et. Şöyle bir hoşuna hoşuna falan.
Ha tamam, cilve falan yap.
Aynen. Aynen aynen.
Tamam, o iş bizde hallederiz.
Neyse ben hemen arkadaşa yazıyorum. İnşallah gelir bu arada. Gelmezse kaç bin gönderebilelim?
Gelsin ya.
Belki yenebilir arkadaşlar. Ben şimdi bilmiyorum oynayışın arkadaşın. Peren sen seç.
Arkadaş nereliydi ki?
Harbici aşiret.
Bunlar zengin olur. Sen bence en az bir on bin yapıştır.
on bin yapıştırıyorum sana. Kaybedersem yarı yarı bölüşelim o zaman. Niye mikrofon <laughs> kapatıyorum şey refleks olmuş, hep troll yapıyoruz ya gülmem duyulmasın diye. Gençler şöyle gönderiyorum. Gönderdim gitti. Oğlum çıkmadı.
Sana bir teklifim olacak, C S iki'de beni yenersen on bin T L senindir. Ula kafa yemesi. Benim gibi bir e-sporcu,
Oğlum, çok samimi lan.
benim gibi bu kola sahip olan birine sen kalkmış diyorsun beni yenersen. Bir de beş yüz bit gönderdi ya. O zaman doğru söylüyor da olabilir.
Teşekkür ederim bari ya.
Ben seni tek elle de yenerim.
Çok iddialısın.
Çok iddialısın. Bize pompacı Özgür derler.
Ne diyorsun lan? Gel hadi lan.
Ulan hadi gel. Gel gel.
Fısılda abi. Oğlum çok iyi lan.
Tamam fısıldayalım.
Beren mikrofon kapat. Benim adım Hamit Sakın adam gelince ismi falan kaçırma ağzından.
Tamam.
Abi çok çabuk geliyor ya. Ha yazdı, tamam bir dakika. Öyle abi atıyorum. Ya böyle oldu mu hemen geliyor, ben bayılıyorum ya. Sıfır egoya kurban olurum ya. Lan adamsın lan.
Arkadaşlar siz de izleyin, canlı canlı buna şahit olun. Birazdan bunu perişan edeceğim.
Bu arada gençler yayıncıyı farklı bir sesli iletişim uygulamasından trolleyeceğim. Ancak siz Discord'da aşina olduğunuz için yine Discord ekranı göreceksiniz. Aynı zamanda Beren ses değiştiricim açık değil mi?
Ses değiştirici açık.
Evet şu an açık.
Garip geliyor değil mi? Ben gibi değil yani.
Değil evet yani. Evet evet sen gibi değil.
Seni tanımıyordur ya herhalde. Konseptleriniz çok farklı.
İnşallah tanımıyordur.
Peren de ünlü arkadaşlar bu arada ha. İzleniyor falan güzel bir daha.
Cihan beni ünlü etti.
Estağfurullah. Yok öyle değil tabii ki de.
Aha giriş yaptım.
Ha geldi ananı bacını. Alo.
Efendim.
Selam aleyküm amcaoğlu.
Aleyküm selam kardeşim benim.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim. Sen nasılsın? Sen ne heyecanlısın?
Kusura bakma biraz heyecanlıyım. Seni hep izliyorum ben, kesitlerini falan görüyordum ondan. Harbi inanılmaz samimi birisin. Seni de çok seviyorum.
Eyvallah baş tacısın kardeşim benim.
Tamam abi. Kalkmıyor değil mi?
Valla biraz kalktı ya.
Biraz kalktı mı? İndir o zaman onu.
Sert yapma, oyuna gel, oyunda görüşelim ha.
Böyle küfürlü falan konuşuyor ya, sorun olmuyor inşallah.
Yo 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 gel.
Ya iyi bakalım. Yaş kaçtı?
Oha sen abartıyorsun.
<laughs> Abi tamam. Harbi diyorum, yaş kaç abi? Özür dilerim bu arada.
Yaş yirmi altı, sen kaç yaş kardeşim?
Ben on dokuz yaşındayım abi. Benim memleket nereydi abi bu arada?
Ben Ağrılıyım, sen?
Ay sıfır dört abim ben de. Ben de Mardinliyim bu arada. Baş göz üstüne.
Eyvallah baş tacısın kardeşim.
Cavani başı.
Başı başı.
Al bu da benimkinin başı. Pardon abi, sıkıntı olmuyor inşallah.
Yo yo olmuyor olmuyor.
Abi kız arkadaşın falan var mı bu arada?
Yok kanka ya.
Abi ben de bir şey diyeyim mi, yeni yaptım. Ama bir gör, bir içimlik su.
Allah Allah.
Görmen lazım. Göreceğim mi lan benim kız arkadaşımı?
Bakayım.
Tamamdır abi. Senin ben...
Güzele bakmak sevaptır, ondan dolayı diyorum ha.
Abi bir şey diyeceğim bu arada, şaka yapıyorum ama harbiden yakışmadı. Sen benim kız arkadaşıma niye bakıyorsun?
Yok kanka yok yok.
Kanka. <laughs> Kanka. Orada şaka yapıyorum ha. Benim kız arkadaşım değil, benim normal arkadaşım. Seni de çok seviyormuş. Bayağı da izliyormuş seni. Seninle de bir tanışmak istedi dedim. Hani teklifi kabul ederse seni de konuşturayım falan. İznin var mı abi, çekeyim bir tanışın siz?
He gelsin ya, bir konuşak ya.
Bir konuşalım. <laughs> Tamam abi, çekiyorum şimdi, konuşun siz. Ayşe gel kız buraya cücüme. Açtı mikrofonu. Mikrofonu.
Alo. Selam.
Sesi duyuyor mu abi?
Aleyküm selam.
Ne kadar?
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın Ayşe Hanım? Hanım durumun nasıl?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim Özgür Bey.
Daha yeni İtalya'daydım, biraz şive kaymış olabilir. Bu şekilde bir sıkıntı olmuyordur umarım.
Yo estağfurullah. Hatta ben çok dikkatimi çekti. Memleket neresidir acaba?
Ben memleket Ağrı Ayşe Hanım.
Ağrı mı?
Evet.
Ha, o zaman ben kaçar kanka.
He, ne? Hanımefendi niye Ağrı'la sen ananı?
Ya ben şaka yapmıştım. Niye böyle dedin ama hemen?
Öyle bir konuşuyorsun var ya sanki nedir? Biz ne yapmışız sana?
Yok yok ben Ağrıları çok seviyorum bu arada.
Baş tacısın hanımefendi.
Özgür abi.
Efendim.
Bu arada bu kız manken, yemin ediyorum sana. Ayşe şey yapsana, resmini atsan hele. Boydan ama.
Boydan mı?
Pardon. Görün abi direkt <laughs> çıktı. Boydan mı?
<laughs>
Ya boydan bir atarım var ya, gölgesinde dinlenirsiniz oğlum, hayırdır?
Ne?
Efendim?
Ne?
Çakal Özgür abi, Allah'ın arvat gör attın mı?
Dur bakayım.
Sen hiçbir şey alınmıyorsun ha. Tam benim gibi bir adamsın ha.
Kanka bizde sıkıntı yok. Muhabbet sarsın yeter ki on numara gider biliyorsun. Oo Ayşe Hanım bu ne? Pey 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 bu ne? <laughs> Tam bir Rus havası veriyorsunuz yani.
Teşekkür ederim efendim.
Ya Özgür abi s*** belanı. Abi başlayalım hadi.
Ola bu işi ne meselesi? Oyum senin ben sana. <laughs>
Abi sana sunucu I P'si atıyorum.
Vay vay vay. Ayşe Hanım bu nedir?
Siz de çok sempatiksiniz bu arada.
Bu arada gençler Ez Global'e yepyeni muhteşem özellikler gelmeye devam ediyor. Çok fazla özellik eklendiğine bunlardan başlıca backtrack. Rakibi gecikmeli olarak vurmanızı sağlar. Dünya renklendirme ayarları vesaire. Çok fazla özellik eklendiğine Ez Global her geçen gün geliştirilmeye devam ediyor. Ve bunların yanı sıra V A C ban yedirmiyor. Bildiğiniz gibi bir hilede özellik fazlalığından ziyade o özelliklerin ban yedirmemesi önemlidir. Ez Global'deki tüm özellikler V A C ban yedirmemek ve legit oynamak üzerine kodlanmıştır. Yani şöyle mesela Ragebot Ez Global'de yok. Neden yok? Bilinçli bir şekilde yok arkadaşlar. Ayrıca V A C Live koruması için de V A C Live modu mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye'nin en iyilesi, kendim altı senedir kullanıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten mükemmel. Açıklamadan sizler de Ez Global yazılımı bana güvenerekten satın alabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Abi şimdi sadece log tarafından oynuyoruz. yirmide bitiyor. Kazanırsam dediğim gibi teklifimde ciddiyim ama ben kazanırsam sen bana on bin lira vereceksin mi?
Tam bir şey diyemem yani sen oynayışını görmem lazım.
Gençler <laughs> şimdi tekrar izlerken fark ettim. Adam heyecandan sahne geçişi yapmayı unutmuş. Yayın boyu sadece kendini çekmiş. <laughs> Ya Özgür abi bizi bitirdin ya. Ayşe ne düşünüyorsun sence, kim alır?
Bence Özgür alır gibi.
Allah Allah.
Ayşe Hanım teşekkürler. Kim alacak?
Ne demek? İzmir'e hiç yolun düşüyor mu?
Ee, Ayşe Hanım. Ya bu nasıl vuruyor beni? Ayşe Hanım gerçekten benim İzmir'e yolum düşüyor. Geldiğimizde size yemek ısmarlayabilirim. Tadınız varsa tabii ki.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Abi sen şimdi Ayşe'nin yanına gitmek ister misin?
Ha vallahi gitmek isterim.
Ben de o zaman abime bir kıyak yapıyorum. Abi Ağrı'dan İzmir'e uçak bileti bak kaç para söyle bana.
Şu an kanka var ya iki üç. Ya bu nasıl vuruyor beni? Abi tekte atıyor ya.
Ne kadar abi?
Şu an üç bin lira.
Kardeşin o zaman sana bir güzellik yapıyor abim benim. Şöyle bağışı gönderdim abi.
Aslan kardeşim ya şaka mısın ya?
Para söyle bana. Üstünü kendin tamamlarsın abi.
Öyle bir göndermiş var ya göndere göndere ne kadar oğlum nedir üçgen beş yazıyor. <laughs>
İzmir'e gelirsen hani gezdirmek isterim seni, özellikle Alsancak tarafında falan.
Ben de seni Alsancak'ta gerçekten kalmak isterim.
Yavaş yüz elli hızına.
Abi biraz hızlı olmadı mı ya?
Komando çık da komando neredesin? Niye çıkmıyorsun komando?
<laughs> Allah!
Oy! Gerçek e-sporcu. Bu kol varsa sen de gerçek e-sporcusun.
Ayşe Hanım, Özgür abimin memlekette ismi var ha. Değil Özgür abi.
Aynen bir memleket bizi konuşuyor.
Çakal Özgür de tanırlar.
Ola Hamido, Hamido.
Çakal Özgür mü? Ya bu arada benim bir sorum olacak Özgür.
Efendim Ayşe'cim.
<laughs> Ay dur, çok heyecanlandım.
Valla ben senden daha çok heyecanlıyım.
Şimdi sen Alsancak'a gelsen, akşam böyle çıksak, şöyle bir kordona gitsek, sahilde falan gezsek senle.
Evet.
İleride de böyle üç beş tane peşko peşko tip var, tamam mı? Senle de geziyoruz. Yanlarından geçerken mesela öf karıya bak lan falan deseler. Her an kaç anamızı s*** mi dersin?
Yok.
Yoksa hayırdır oğlum deyip masaya böyle yumruğunu vurup karşılık mı verirsin?
Ederim. Valla ben o an direkt çıkarıp masaya koyarım Ayşe senin için.
Helal be. Şimdiki erkekler prenses olmuş ya.
Özgür abi. Valla hepsi miyavlıyor Ayşe.
Vallahi Özgür abi bir şey diyeceğim. Ayşe de osturuyor ha. Gizli bilgi.
Allah Allah.
Peki bir şey diyeceğim. Yanında Ayşe yanlışlıkla ostursa abi, iyi git buradan falan mı derdin yoksa ciğerlerini mi açar?
Oğlum on iki yumuş kokuyor şimdi. <laughs>
Peki Özgür abi, manitan olacak kişide aradığın kriterler neler? Heh.
Kardeşim bir dakika.
<laughs> Abi A K alsana sen.
Ola, vay vay vay. Fizik on numara olması lazım. Bir de bakım verecek kardeşim. En önemli şey bakım. Ola eğim kaçtı bir dakika. Hamido vurma Hamido yerine geçin bir dakika.
Tamam.
Özgür bir şey sorabilir miyim?
Valla ben karşı tarafın.
Abi vallahi
Dur bekle Hamido Ayşe bir şey soracak.
Ayşe bir dakika ben de.
Öne, ola dur bekle, önemli olan Ayşe söyle.
Küpe falan takmıyorsun değil mi ya?
Yok o bize yakışmaz. Erkek adam dedim.
Ya tabii tabii erkek adam küpe mi takar ya? Bugün affedersin kulağını deldiren yarın deldirir ya.
Ola Hamido bizi rezil ettin. He valla gerçekten öyle.
Abi ben neye dikkat ederim biliyor musun? Vallahi ben karşı tarafın abi içinin güzelliğine, ayağına dikkat ederim.
Ne?
Bir de goş demir işki yapabilsin abi.
He valla.
Vallahi abi benim anam çok güzel goş demir işki yapar. Bir gün gel istersen misafirim ol. Anamla oturtayım seni.
He valla süper olur ya. Ananla beraber goştu mirişka yeriz.
Ben de senin Ayşe'yle oturacağım abi.
Yok oturamazsın.
Ayşe kaç numaraydı güzelim?
Yok.
kırk iki.
Oy.
Nasıl kırk iki? Benim ayak numaram kırk iki, gözünü seveyim, sen ne yaptın?
E ne güzel işte birbirimizin ayakkabılarını giyeriz.
O değil de Özgür abi, ben sana Ayşe'yi ayarlıyorum da. Senin de var mı abi böyle köyden kız arkadaşın falan filan?
Burada tam olmadı ya. İstediğim gibi olmadı gerçekten.
Allah Allah. Ayşe ne diyor bu?
Ayşe'nin sesiyle etkilendim gerçekten. Sesi çok etkileyici.
Ben de sizin konuşmanız gerçekten beni öyle bir etkiledi.
Ayşe'nin boyu uzun abi, senin boyu kaç?
Benim boyu...
Da abi çık da koyacağım hadi lan.
Ola dur bir şey konuşuyoruz, iki dakika bekle, bir muhabbet sohbet edelim. Ayşe bu vuruş sana gelsin.
Vay abim benim. Ayşe bu vuruş da sana gelsin Ayşe.
Çık.
Koyayım ben. Özgür hayat olmuş yaşam yaşam. Koyayım sabah akşam.
Kız getirdin, heyecanlandırdın. Büyük oynadın Hamido gerçekten.
Büyük mü oynadım abi?
Evet.
Söyle büyük oynadın.
Büyük oynadın.
Abi öyle değil de büyük oynadın de.
Hamido büyük oynadın.
Ne? Ayşe sen ne düşünüyorsun Özgür abi hakkında?
Vallahi ben kendisiyle görüşmek istiyorum.
Harbi mi diyor? Özgür abi.
Özgür gelecek buraya. Ona evinde hissettireceğim abi.
Oh, <laughs> ne oluyor?
Ciğerci.
Arkadaşlar ne oluyor gerçekten?
Duracağız böyle soğanı, ciğer şiş yiyeceğiz.
Of.
İlerleyen saatlerde de gideriz bir kokoreç.
Oh. Vay sen ne diyorsun ya? Ulan Hamido sen benim kardeş.
Tabii canım yani.
Kaç tane mantar oldu Özgür?
Sayamadım ki ya. Şeyden sonra ya.
Hayda.
Ayşe gerçekten seni Ağrı Dağı'na çıkarıp gezdirmek isterim.
Ben de geleyim mi?
Yok sen gelmesen niye gelirsin?
Özgür abi senin ben koyayım. Abi niye buraya geliyorsun?
Ola nasıl vuramadım vay ben sana.
Ayşe, cimcime. Cimcime.
Efendim?
Sen ne düşünüyorsun Özgür abi hakkında, evlenir miydin?
Aslında ben şimdiden düğün konusunu bir düşünmeye başladım.
Allah Allah!
Özgür'e de bu konudaki fikrini sormak istiyordum. Düğün yapacak olsaydın nasıl bir düğün yapmak isterdin? Biliyorsun düğünlere de çok fazla para harcanıyor ya sonuçta.
Ayşe Hanım gerçekten ben sizin hiç görmesem bile sesinizden direkt sizi isterdim şu an. Ola o nasıl bir sesler ya?
Kurban Çavete.
Ha valla Glalçiya.
Özgür, sizin aile kalabalık mı?
Evet bizim aile gerçekten çok kalabalık.
O, o zaman kesin düğün yapıyoruz abi.
Abi biraz para göz gibi geldi bana ama.
Ben ona bir sürü altın takarım. Ne olacak? Bu adam nasıl vuruyor ben halen çözemedim ya. Vallahi billahi.
Ne kadar mehir istiyor mesela?
Ay hiç düşünmedim onu.
Abi bu seni yola yaka, ben sana söyleyeyim. Seni bence.
Sana koyayım nasıl öyle bir şey yapabilir o? Ayşe hakkında ne biçim konuş? Ola böyle bir şey olamaz. Vallahi.
Bu arada
Adam böyle yumruğu kodumu oturuyor yani.
Bu arada Özgür abi.
Ha koyayım sana söyle.
<laughs> Ben de sana koyayım. Bu arada abi Ayşe ile ben aynı yerde yaşıyoruz ha. Bilgin olsun. Yani gözün arkada kalmasın. Sen yokken ona çok iyi bakarım ha.
Yok kardeşim.
Çorabını alır kaçarım ha Ayşe.
Ola Ayşe hakkında güzel konuş.
Ulan Ayşe hakkında güzel konuş. <laughs>
Millet çoraplarını parayla satıyor.
Nasıl yani?
Çorabını alayım abi seninkini.
Benim çorabı.
Yok seninkini ne yapayım lan? Şeyin Ayşe'nin.
Ola Ayşe onunkine kimse dokunamaz, o benimkidir valla.
Boylarınız uyuşuyor mu bu arada?
Ha?
Evet, bunu ben de merak ediyorum.
Gerçekten ben bir seksen.
Harbiden mi?
Ayşe sen bir yetmiş dört değil misin tatlım?
Evet.
Tam arada altı santim fark var.
Bir dakika abi. Koyayım ben. Sen bu lavın yanında topuklu ayakkabı giyemem de benim yanımda giyebilin yani. Ben bir doksan dördüm.
Beyimin yanında zaten topuklu ayakkabı giymem yani. Öyle mini etekleri falan da artık bırakacağım evlenirsem Özgür'le.
Gerçekten tamam biz nikah kıyıyoruz Amido.
Özgür gel kapıştıralım lan.
Gel gel gel.
Ayak no da fena değil.
Çakal.
kırk iki numara.
Gel.
Benim de kırk yedi numara.
Oha!
Ayağı büyük olanınki küçük olur Amido. <laughs>
Allah Allah gel kapıştıralım o zaman. Hamido. <laughs> Çok mu komik lan?
Ben sana koyayım Amido. Sen bizi perişan ettin.
Vallahi bir şey değil mi? Ben de hiç daha Ayşe'yle buluşmadım.
Ola ola kapıya sıkırım yanlışlıkla.
Biz daha Ayşe'yle hiç buluşmadık bu arada. Biz aynı yerde oturuyoruz ama istersen senden önce gideyim ben bir.
Yok ben geleceğim.
Yanlış anlama yani, ben bir buluşayım önce.
Ya Ayşe bu adamda bir şey yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
on bin lirayı vereceğim mi?
Kardeşim ben...
Vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Lan vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Ulan kız geldi ben heyecan yaptım, ben bütün yeteneğimi kaybettim.
Bir dakika şimdi o Özgür'ün koyacağım. Bir dakika dur. Gelme.
Gel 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 ben sana koy.
Lan Hamido Allah oğlum dur.
Gel buraya.
Ulan be.
Ayşe sana gelsin tam maçı ben kazandım, hayırlı uğurlu olsun.
yirmide bitiyor abi. Hiç uzatmayalım. Ben hemen sana on bin liramı veriyor mu vermiyor mu?
Kazanan Ayşe onundur.
<laughs> Tamam o zaman benlesin güzelim.
Ayşe bu senin için.
Beni niye konusu yaptınız lan? Özgür'le tanışayım ya.
Çat! Koydum sana.
Böyle bir şey olamaz. Sen sen var ya hile değilsen ben bir şey bilmiyorum.
Özgür abi bir şey itiraf edeceğim abi sana. Bir dakika abi. Şu an yendimse on bin lirayı veriyor mu vermiyor mu abi?
Kardeşim ben heyecan yaptım.
Peki Ayşe istese verir miydin?
Ayşe istese Ayşe kurban olsun.
Ayşe istese.
Ben de senin şivene kurban olayım ya.
Vay.
E siz oldunuz ha.
Bu ne lan? Abi daha fazla uzatmayalım bence. O zaman itiraf ediyorum Ayşe.
Başla.
Tamam bir dakika abi, bir dakika. Ben bu arada aslında ses değiştiricim var abi. Ayşe da trolldü abi. Ayşe senden hoşlanmadı. <laughs> Bir dakika.
Ya.
Şu an normal sesim geliyor mu abi?
Geliyor.
Normalde sesim böyle benim. Biz abi Ayşe'nin gerçek ismi Peren bu arada abi. Çok korktum onu tanıyacağım diye biraz riske girdik hatta resim atarak.
Yok valla ben onu gördüm, gözlerine aşık oldum.
<laughs> Abi videodaydım ben. Alta kanal ismimi yazıyorum sana. Yaklaşık bir nokta iki milyon abonem var abi. Şu anda hala videodayım bu arada.
Herkese selam aleyküm, gördüm Cihan'cım.
<laughs> Cihancım. <laughs> Ne oldu Hami duydum.
Cihan sen beni.
Vallahi ödüm karıştı. Bir an böyle ağzımdan Cihan lafı çıkacak diye.
Aynen ben ondan korktum biliyor musun? Bir Cihan dese gitti bitti her şey. Yanlış anlama bir şey değil mi? Sen harbiden çok sardın abi. Ya harbiden inanılmaz samimi bir adamsın.
Allah razı olsun, sen de başlasın kardeşim benim.
Senden izin alacağım bu videoyu paylaşmak için. Bu arada açıklamaya senin de linkini koyarım abi. Senin için de güzel bir takipçi akışı olur.
Sıkıntı yok kardeşim, paylaş gitsin.
Abi bir üzgün gibisin sanki. Tamam Feren'le şey konuşursunuz yani.
<laughs> Ulan Cihan beni Cihan. Orada ne hayallerim vardı.
<laughs> Daha bir şey değil mi? O şu an utanıyor ha. Ulan kıza o kadar yürüdük de videoda mıydık falan. Utanıyor mu abi?
Yok gayet iyi.
Ayrıca söylediklerim bu arada doğruydu yani.
Tamam abi ben...
Özgür'ün bence şivesi çok sempatik.
Diğerleri doğru değil miydi ha? İzmir'e gelince size geçeriz falan filan.
Oo, o kadar da değil yani. Yavaş ol sen de.
Cihan neyse geldiğimizde bir tatlı yer. <laughs>
Geldiğimiz artık bir üçümüz gider tatlı yeriz yani.
Ay.
Ben sizi rahatsız etmeyeyim ya gençler.
Sağlam oynuyordum valla.
Yok abi hileydi o ya. Ez Global kullanıyorum ben.
Eee, o zaman gerçekten koyayım sana ben şu an. <laughs>
Ben o zaman müsaadenle iznimi istiyorum. Evet Özgür abi, bu videonun ve senin kayıt kesitlerinin The Cihan YouTube kanalımda paylaşılmasına izin ve onayın var mı?
Var kanka.
Tamamdır abi, çok teşekkür ediyorum. Evet Feren, bu videonun ve senin kayıt kesitlerinin yüzün ve sesinle birlikte The Cihan kanalında paylaşılmasına iznin ve onayın var mı?
Evet var.
Tamamdır, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Özgür abi senle de tanıştığıma çok memnun oldum. Peren sen de emeğin için çok teşekkür ediyorum.
Memnun oldum Özgür bu arada.
Ben de memnun.
Ha kapatın lan!